Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijital TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımızda YouTube açıklamamızın neden önemli olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Peki YouTube açıklamamızı nereden bulabiliriz? Hemen geliyoruz arkadaşlar. Burada kanalımıza geliyoruz. Kanal resmimizden sonra kanalı özelleştirme menüsüne tıklıyoruz bir kere. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi kendi kanalımızın önemli bir bölümüne atıyor arkadaşlar. Burası neresi? Kanalı özelleştirme bölümü. Evet arkadaşlar, şimdi buradan evet şu anda hemen düzen, markalama ve temel bilgiler bölümü var arkadaşlar. Buradan markalama ve temel bilgileri seçiyoruz arkadaşlar. Markalamanın yanındaki temel bilgileri. Evet arkadaşlar, burada seçtikten sonra peki açıklamamız neden önemli? Evet arkadaşlar, bir izleyici sizin kanalınızı izlerken bakıyor. Evet, kanal resmi güzel, tamam, logosu güzel, profil resmi falan bakıyor ama diyor ki bu kanal neyle ilgili? Yani eğer tam kanal isminizden tam anlaşılmıyorsa hemen açıklamaya bakıyor arkadaşlar. Diyor ki mesela biz böyle yazdık. Arkadaşlar, Dijital TV kanalına YouTube eğitim videoları çekiyorum. YouTube bilgi, güncel, yeni haberler ve kanal doğrulama, abone, izlenme arttırma ve değişik değişik bilgiler burada yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizi kanalınızın neyle alakası olduğunu ve kanalınızın içinde neler olduğunu ve kanalınızı karşıdaki izleyiciye tam olarak anlatmanızın çok önemli bir yoludur arkadaşlar. Ve en sonunda da teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim deyip kapatabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şurada yazıyorsunuz arkadaşlar, istediğinizi yazabilirsiniz böyle. Ondan sonra burada yayınla bölümü var arkadaşlar. Yayınla demeyi unutmayın. Yayınla dedikten sonra ve bundan sonra yayınlanmış olacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için abone olup beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.